Herkese merhabalar. Değişik bir soru geldi bana az önce. Onunla alakalı başlayalım. Solak gitar ile sağ, yani sol elini kullananlarla sağ elini kullananlar arasında bu gitarda ne farklar oluyor onu söyleyeyim. Teknik olarak hiçbir fark olmuyor, onu söyleyeyim. Aynı bu dizilimin tam tersi olduğunu düşünün. Şunu. Bu. Sadece bu teller tam tersinde oluyor. Benim yani şunun için söyledim bunu. Hani benim gösterdiğim şeyleri eğer solaksanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. Yani hani bir, pek bir fark yok. Sağ elle ritim atacağınızda sol elle ritim atıyorsunuz. Sol elle akor basacağınızda sağ elle akor basıyorsunuz. Bu solakların tek diğer, yani şöyle bir şanssızlığı, tek değil aslında iki şanssızlığı var. Eskiden solak bir bas gitaristim vardı. Ben sahnede ya da provada durmadan çarpışıyordum. Bu gitar sapları birbirine çarpıyordu. Ben böyle tutuyorum, o böyle tutuyor. Yan yana geliyoruz. Bam güm böyle hani kılıç kavga eder gibi falan böyle saplarımız çarpışıyordu. Bir o kötü. İkincisi sağ e, elle çalanlar daha fazla olduğu için e, gitarlar birazcık daha pahalı oluyor. Ama denk getirirseniz hani birazcık yani pahalı oluyor dedim de öyle abartılı olmuyor tabii ama normal bir gitar fiyatından birazcık daha pahalı oluyor. Onun haricinde çok bir fark yok. Şimdi derse dönmek gerekirse geçen derste biz gam yapmıştık. Yani bunu yapmıştık. Bunu yapmamızın sebebi tellerin üzerinde denk gelen perdelerde hangi notalar var onu anlamak için yapmıştık. Onu göstermiştim. Bu da bizim bare bastığımıza ya da ileriki zamanlarda, aşamalarda göreceğimiz akorlardan nerelere nasıl basmamız gerektiğini gösterecek. Bir önceki değil, ondan önceki yani iki önceki derste de bir parmak egzersizi göstermiştim. Onu artık düzgün bir şekilde yapıyor olmamız lazım. Yani ve artık hızlanmamız lazım. Yavaş yavaş hızlanalım artık, değil mi? Bunu yapmamız lazım. Diğer perdelerde de aynı şekilde yapacağız bunu. Ne kadar iğrenç bir ses, ne kadar kötü, hiçbir anlamı yok, doğru. Ama parmakların düzensiz gitmesine alışmasını istiyorum. Cümle kötü oldu ama anlamı doğru. Bu da şunu yapar size, sabit gitmekten kurtarır. Yani sabit gitmezseniz parmaklarınızı daha rahat hareket ettirirsiniz. Bu da ne işe yarar? İşte solo atarken ya da akor basarken ya da geçişler yaparken daha rahat etmenizi sağlar. Ya aslında ben e, böyle sert sert geçişler vesaireler göstermek istiyorum. Bunun için uygun bir zaman kolluyorum. Daha önce söylemiştim, hani benim ufak bir oğlum var, bir buçuk yaşında. Uyuduğu zamanlar çekmek zorunda kalıyorum ve bam güm çalamıyorum gitarı. Aslında çok daha farklı şeyler göstermek istiyorum ama hani ara ara deneyeceğim bunu. Uyanırsa artık belki ona devam ederiz. Değil mi?
Evet, annesi uğraşır. Doğru. Tabii ki benim kucağıma çıkacak, annesi uğraşır diyoruz da. Keskin geçişler yapma. Şimdi ben normalde akor çalıyoruz ya. Örnek veriyorum. Bu tarz geçişler yani la sol fa gibi. O tarz geçişler yapmaya çalışın. Biz neyde yapıyorduk? Haramilerin bir şarkısı vardı, Mavi Duvar diye, zamanında biz çalarken. Ha, aynen. Hatta o şarkıyı göstereyim. Ee, ondan sonra o aradaki geçişe bakmış olalım. Duvarları maviye boyadım, mavi duvarları maviye boyadım, mavi çok severdim pencerenden na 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 na. Neyse, yine telife girmeden hani bu bu şekilde akıyor. Sonra o Yasemin'in içinde denize nazı diye gidiyor parçayı. Bilenler ya da dinleyenler bunları birleştirerek yapabilirler. Ya da yani bir ara bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani şarkıları tam tam çalayım. Telif melif gelirse kalkar yani, yapacak bir şey yok. Ya sütten az yanan çok arkadaşım oldu. Benim dilim yansın istemiyorum. Aslında yaptığım şey bu. Neyse. Birden dalgalar dedi ki gelmeyeceksin. Dalgalar dedi ki diye gidiyor parça. Sonra birden çıktım viraneden. İşte burada o geçişi mesela geçiş yapmaya çalışıyorum. Normalde şu hani acı acı sövdüm sonra diyor ya. Ne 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 pardon ne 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 Şimdi o aradaki geçiş şu. Acı, hatta yavaş yapayım. Acı acı sövdüm sonra, yüzümü kırbaçlayan rüzgara. Acı acı sövdüm sonra, yüzümü kırbaçlayan rüzgara. Bu geçişlerle mesela hani çalışarak, ya bu aradaki mesela sırf bu geçiş çalışarak bile parmaklarınızla akorlar arası çok rahat geçiş yapabilirsiniz. Lay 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 na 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 na. Bir sürü akor geçiyorsunuz. Bunu artık rahatlıkla yaptığınız zaman zaten bayağı bir rahatlamış olacaksınız. Ondan dolayı da gitarı artık istediğiniz gibi çalıyor gibi hissedebilirsiniz yani. Hani bu tarz hareketler diğer parçaların içine de koyabilirsiniz. Ben zamanda ne yapıyordum? Mesela bakayım, bayağıdır yapmıyorum, düzgün yapabilecek miyim? Sonuç olarak bu tarz geçişler yaparak parmaklarınızı daha rahat geliştirebilirsiniz. Şimdi bu derste yapmamız gerekenleri başından aldık. Tekrar özetlemek gerekirse gamı çalışıyoruz. Neden? Bareleri daha rahat basmak için. Bareleri çalışıyoruz. Parmaklarımız artık daha çok nasır tutsun ve daha rahat basabilelim diye. Karmaşık o yürüyüş olan parmak egzersizimizi çalışıyoruz. İyice parmaklarımızı geliştiriyoruz. Bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz akorların arasında hızlı geçişler yapmaya çalışıyoruz. Haramilerin Mavi Duvar parçasını öğrenerek o geçişi mesela yapabilirsiniz. Güzel de parçadır bu arada. O yüzden daha eğlenceli olabilir bunu çalışırken. Bu tarz şeylerle ilerliyoruz ve bu dersin de sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.